Hepinize, mer hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny iki oynayacağız.
Alp çok istedi, ben de indireyim çekek dedik. Çok istedi ha çekmeyi.
Günde
Yani ben bir şey yapmadım. Alp oynayacak bugün.
günde iki video çektik bugün. Ben bu be
Birisini atmadım. Şu an ikisi de var dedeyle birlikte.
korkmanıza gerek yok. Ben korkmuyorum.
Ölüm. Çocuk.
Öleceğim mi? Buradalar. Onlar üst katta oluyor da genelde.
Gitti mi?
Biraz korkuyorum.
Sen hadi suya gitme orada.
Gördünüz mü?
Dur dur şurada bir şey vardı. Şuralara bakmadan gitti çocuk.
Kilitli.
Buraya bak.
Burada bir şeyler yok.
O. İçine bak.
Şunları açmamız lazım ama.
Açılmıyor onlar.
Şey lazım levye.
Onlar açılmıyor. Hadi çocuk indirdi. Oynamıyor.
Şimdi Granny'nin babası mı diyor? Ne diyor bana?
Evet.
Şimdi o uyuyordur herhalde. Benim de Granny gelmez.
Ne çıktı?
Nene. Kaç. Kaç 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 kaç. Odama gideyim. Dur lan çok dondu. Hemen gir. Granny şu an.
Bence Granny'siz oldu da hiç bakmadık. Direkt başladım mı?
Çıkayım mı?
Niye?
Ben siz yap onu oyna.
Niye niye?
Akşam uyuyamam.
Uyurum ki annemle oynuyorum ben.
Sen beni söyle. Ha ben de annemle oynayacağım.
Baban gelirse akşam.
Gelmeyecek ya, bugün gittiğine göre gelmez demektir. Ben bilirim.
İki gün kaldı ya.
Hı hı.
Ondan mı?
Hı hı.
İki gün tatilde ondan. Tıbıdık bıt.
Hadi çık çıkıyorum.
Çık ya çık. Yanlışlıkla mobizeni durdurayım.
Alp yapma ya.
Gene çıkayım. Granny burada. Bence Granny'siz mi yaptık? Bura kara oluyor.
O bu işte. <laughs> Benim tablet öyle. Git o ses çıkarttı.
Ananı. Arkamızdaymış. Şimdi Mete oynasın abi. Mete korkuyor biraz ağlar. Ama video için yap hadi. Hadi ya video için ya.
Video içelim.
Video için ya. Az bir şey oyna. Geri bana ver. Üst kata çık bak. Geri bana ver. Şu an Mete oynuyor.
Şurayı göstereyim size, biliyor musunuz? Saplanmıyor. Bu oyun nasıl bir oyun? Hadi ölmek isteyeyim. Bizi bağlayıp buraya koyuyorlar. Lokkadan kapatıyor.
Bir de birinde şey araba çarptırıyorlar. Bağlıyorlar bizi.
Lütfen. Dede kameraya bakıp buraya geliyormuş.
Kamera var mı da?
Sence?
Hani? Kamera buraya gözükmüyor ki.
Hı. Şu.
Bizim tipimizi çok merak ediyorum ben.
Al. Ses çıkarttım. Buraya birisi geliyor. <laughs> Niye şey yaptın?
Öldürttüm kendimi.
Niye?
<laughs> Öyle gidip.
Ya reklam ya.
Adam öldü zaten onlar ölene kadar.
<laughs> Evet diyor. Dede gidi. Sende sıra. Di. Di. Direkt üst kata çık. Çünkü üst kata hemen geliyorlar. Biraz dur.
Metin tablet çok kırık. Şurada çatlamış.
Şöyle koruması koruması yap. Biraz dur. Biraz dur dedik. Kim var?
Şu üst kata çıkacağım. Şu şu.
Üst katta granny var.
Buraya tablo koyuyorlar ya. Müzik açmayı.
Kim var?
Granny. Geleyim mi? Bu ne? Dede gelmiş. Arkamızdan geliyorlar ya, hiç farkımız bile olmuyor.
Hmm.
Acaba nasıl öleceğiz? Ölürsek videoyu bitirek. Uzun olmasın.
<laughs>
Kanlı her tarafımız. Acaba ses çıkartıp bu yapabilir miyim?
Ben oynayayım mı?
Dur, bir ses çıkartacak bir şey var mı hiç?
Hadi gel gel. Şu mızrağın yanına gel, o mızrağın. Şuraya geç. Şurada şurada. Heh, şurada.
Evet.
Şunu şey yap.
Sonra
Bir bak. Bir bak.
yapayım. Ne yapacaksın ki? Kapının arkasına saklanacağım. Şu tarafa sak.
Dur dur burada dur burada. Ya orada görür.
Yo. Böyle açılıyor.
Yok.
Görürsün.
Bak dedim.
Ama öyle açılıyor. Ben direkt görüyor kapının. Nasıl öldürecekler çok merak ediyorum.
Çocuk mu?
Videoda küfür yok. En son.
Çocuk da küfür ettiydi bir kere. Bu son herhalde. Son mu?
Son değil.
Son. Uyandı. Aynı şeyi geri yapacağım.
Nasıl? Arasam mı bu geçeyim?
Bekle. Şimdi ölürsem benden bulma.
Tamam. Geldi mi?
Yok.
Geldi. Geldi.
Geldi. <laughs> Amca ikisi de geldi. Şimdi arkalarını bir dönseler.
Bismillah.
<laughs> Acaba nasıl öldürecekler? Bir de orayı kilitleyecek onları.
Kesin şey, şeyle çünkü çok uğraştık bak dedim. Sen artık bununla çok uğraştın bir de biz uğraşak dediler. Güle güle. Allah rahmet eylesin dediler. Ve game over.
O da çok ağrımıştır.
Evet ya, hissedemiyorum bile.
Bence direkt geberdi bence. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar.
Evet. Oh, sonuna kadar izleyin bence.
Görüşürüz.
Orada bir çok komik bir yer var. Granny ile dede bizi görmediler. Hadi güle güle.
Çok komikti.